Zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti, olur mu öyle şey? Lütfen buyurun. Afiyet olsun.
Herkese günaydın. Fatma bana Adem bulur musun?
Tabii Timur Bey.
Günaydın hayatım. Kokular ta dışarıdan geliyor.
Vallahi Yasemin'in kurtulmasına özel herhalde her sabah 1000 kalori falan alacağız biz.
Hava güzel bugün. Havuzda yıkarsın.
Günaydın.
Günaydın.
Timur, hazırsan şirkete birlikte geçelim mi?
Kahvaltıyı yapalım geçeriz.
Hayır demeyeceğim çünkü yemedim. Afiyet olsun size.
Rasim abi. Ha Nevin ben. Adem evde unutmuş da telefonunu.
Yakınlarda mı kızım? Acil bir durum var da Adem'le mutlaka görüşmem lazım.
Tamam, ben bulup aratırım seni.
Tamam kızım. Sağ olasın.
Kızım, ben hemen geliyorum. Sen evden çıkmayacaksın, tamam mı?
Tamam anne.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın.
Timur Bey, beni çağırmışsınız.
Otur Adem. Katıl bize.
Rahatsız etmeyeyim. Halletmem gereken işler var.
İşler beklesin. Bir çay iç.
Günaydın. Afiyet olsun. Kusura bakmayın, Adem telefonunu unutmuş da evde. Adem, kötü bir şey mi oldu?